Sen kapa çeneni. Dur bakalım. Mazhar, ben sana demedim mi? Bizim düşmanlarımız evimizde yaşıyor. Annen gelmiş Ayşe'den bizim için muska yazmasını istiyormuş. Hayır, senin gelmene gerek yok. Ben birazdan geliyorum.
Kenzi, e, bu konuyu bu kadar abartma kızım.
Yeter. Artık buna sessiz kalmayacağım. Artık seninle anlaşmam mümkün değil. Gidelim de oğlum bir karar versin. Sen mi o evde kalacaksın yoksa ben mi?
Kenzi, olayı gereksiz yere abartıyorsun.
Hele sen uzman tavsiyelerini kendine saklayabilirsin. Okuyup üfleme işlerini de kendi kocan üstünde yap. Beni de benim kocamı da rahat bırakın artık. Sana gelince o evde kimin kalacağına karar verilecek. Ya sen ya ben.
Kenzi, her şeyi çok yanlış anlıyorsun. Kızım, ben niçin oğluma muska yaptırmak isteyeyim? Sen onun karısısın ve seni çok seviyor.
Nasıl böyle konuşabiliyorsun? Az önce dediklerini kendi kulaklarımla duydum.
Hayır Kenzi. Ben ondan muska falan istemedim. Aksine Ayşe muska almam için çok ısrar ediyordu. Ama ben reddettim. Affet beni canım, ne olur. Eğer bu yalanı söylemeseydim, oğlum beni terk edecekti. Bu hayatta yapayalnız kalacaktım. Ne yapacağımı bilemedim açıkçası. Lütfen beni affet.
Anne, o kız şimdi de benim yuvamın peşinde.
Ne oldu?
Ona sorabilirsin. Ayşe muska alması için ona nasıl ısrar etmiş bir sor.
Aa, Kenzi canım, boş ver. Akılsız işte.
Hayır, çok yanılıyorsun. O çok akıllı. Resmen benim çocuklarımın mutluluğuna göz dikti.
Aa, siz merak etmeyin. Allah her şeyi görür. Allah her şeye şahittir.
Nasıl merak etmeyecekmişim? Önce benim evimdeki huzurun peşine düştü. Şimdi de Kinzi ile Mazhar'ın yuvasını yıkacak.
Haris'e sen mi söyleyeceksin ben mi?
Ee, yapma Kenzi. Bizim yaşadığımız bir terslik yüzünden onların evinde sorun çıkmasına gerek yok.
Hiç fark etmez. Haris'e bunları söylesem bile artık bana inanmayacağından adım gibi eminim.
Kenzi, hadi gel canım. Eve gidelim.
Anne, ben şimdi gidiyorum. Ama inan artık ben de Mazhar gibi buraya gelmek istemiyorum. Bu evdeki saçmalıklara dayanamıyorum artık. Hoşça kal.
Ben ondan muska falan istemedim. Aksine Ayşe muska almam için çok ısrar ediyordu. Ama ben reddettim.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Neler yapıyorsun?
Özel bir şey yok.
En azından beni mutlu etmek için özledim diyebilirdin.
İnsan hep yanında olanı özleyemez ki.
Buna sevindim. Sesin biraz üzüntülü geliyor.
Biraz öyle.
Eğer bana anlatmazsan beni buna layık görmediğini düşüneceğimi söylemiştim sanırım. Benimle paylaşabilirsin.
İnsanlar çok acımasız Haris. Gerçekleri söylemiyorlar. Hiç mi Allah'tan korkmuyorlar?
Ayşe, bu acımasız hayat maalesef bu dünyanın gerçeği. Herkes senin gibi iyi ve dürüst olamaz. Yalnızca senin gibiler gerçekle yüzleşecek cesarete sahip. İnsanların çoğu maskesiz yaşayamazlar. Buna ihtiyaç duyarlar. Nereye dalıp gittin? Dinliyorsun beni değil mi?
Evet, dinliyorum.
Peki anladın değil mi?
Evet, dediğini anladım. Belki de bu dünya kötü bir yer olduğu için insanlar sürekli böyle maskelerle yaşamak zorunda kalıyor Haris. Ama insanlar Allah'ın huzurunda olduklarını bilse başka yüzler takmalarına gerek kalmaz.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Ama birçok insan anlayamaz.
Neyse, kusura bakma, neden aradığını sormadım.
Evet, e, sana geç kalacağımı söylemek istedim. Bu akşam bir arkadaşımı ziyarete gideceğim.
Peki.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.